Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü ve eserleri. Atatürk'ün sağlığı bin dokuz yüz otuz yedi yılından itibaren bozulmaya başladı. Karaciğerinde siroz hastalığı teşhis edildi. Buna rağmen çalışmalarını aralıksız sürdüren Mustafa Kemal Atatürk, dış politikada Hatay sorunuyla yakından ilgileniyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılı Mayıs ayında Mersin ve Adana'ya yaptığı gezi hastalığının artmasına neden oldu. Son isteği ise Cumhuriyet'in on beşinci yıl kutlamaları için Ankara'ya gitmekti. Türk halkı Atatürk'ün sağlığıyla ilgili haberleri heyecanla takip ediyordu. Hastalığı iyice şiddetlenince vasiyetini yazarak kendisine ait İş Bankası hisselerinin gelirinden önemli bir payı Türk Tarih ve Türk Dil Kurumlarına bıraktı. sekiz Kasım günü komaya giren Atatürk, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat sıfır dokuz sıfır beşte aramızdan ayrıldı. Bu kara haber yurtta ve dünyada geniş yankı uyandırdı. Dünyadaki büyük küçük devletler Atatürk'ün cenaze törenine temsilci göndermiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna karşı son görevlerini yerine getirmişlerdi. Atatürk'ün naaşı önce Ankara Etnografya Müzesi'ne ve daha sonra bin dokuz yüz elli üçte yapılan ebedi kabri olan Anıtkabir'e yerleştirildi. Ülkemizde her yıl on on altı Kasım tarihleri arası Atatürk Haftası olarak adlandırılır. Atatürk'e yapılacak anıt mezar için yapılan yarışmada Profesör Doktor Emin Onat ve Doçent Doktor Orhan Arda'nın projesi birinci oldu. Anıt mezar için Atatürk'ün daha önce bu tepe ne güzel bir anıt yeri dediği Rasattepe seçildi. bin dokuz yüz kırk dörtte başlanan inşaat bin dokuz yüz elli üç yılında tamamlandı. on Kasım bin dokuz yüz elli üç yılında Atatürk'ün naaşı buraya nakledildi.
Atatürk'ü anlamak ve onun prensiplerini yaşatmak için Atatürk'ün hayatı ve çalışmaları ders olarak okutulmaktadır. Atatürk'ü Türk milleti hiçbir zaman unutmamıştır. Şehrin meydanlarına onun adını vermiş ve heykelini dikmiştir. Atatürk'ün Selanik'teki evi müze olarak hizmet vermektedir. Onun adı havalimanlarına, statlara, caddelere verilmektedir. Atatürk'ün ölümünden sonra yayınlanan bildiride şu sözler yer almıştır. Devletimizin kurucusu, milletimizin fedakar, sadık hadimi, eşsiz insan Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun dışında Cumalı Ordugahı, Zabit ve Kumandan ile Hasbihal, bölüğün muharebe eğitimi ve bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında meydana gelen olayların anlatıldığı nutuk olmuştur. Bunlar dışında Vatandaşlar için Medeni Bilgiler kitabının yazılmasına katkı sağlayan Atatürk, liseler için bir de geometri kılavuzu yazmıştır.